Memurlarahaber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Geriye dönük ödemeler için önemli bir tarih aldık. Ankara'dan bilgiyi aldık. Umuyoruz doğru çıkacaktır arkadaşlar. Çıkma orta çıkma ihtimali yüzde doksan diyoruz arkadaşlar. Kamu işlerine geriye dönük ödemeler ödemeyen kurumlarda üç yedi Temmuz arası ödeneceği bilgisini aldık. Dediğimiz gibi yüzde doksan ihtimalle tutacak gibi Ankara'dan aldığımız bilgi, belge, duyum bu yönde arkadaşlar. Detaylara bakalım. Kamu işlerine geri dönük ödemeler ödenmeyen kurumlardaki çoğu kurumda ödenmedi arkadaşlar. Ankara'dan aldığımız bilgilere göre şu ana kadar Gençlik ve Spor Bakanlığı on sekiz nolu işlerinin ve Milli Eğitim Bakanlığı işlerinin geri dönük ödemeleri harici birçok kurumda geri dönük ödemeler henüz ödenmedi ya da çok cüzi, çok düşük miktarda ödendi. Ankara'dan aldığımız bilgiye göre Maliye Bakanlığı tarafından kamu kurumlarına ek bütçe üç Temmuz itibariyle gönderileceği ve yedi Temmuz'a kadar kurumların birçoğunda geri dönük ödemelerin ödeneceği yönde bilgiler aldık arkadaşlar. Umuyoruz ki aldığımız bu istihbarat bilgisi doğru çıkacaktır. Buradan bir kez daha bütün kamu işlerine iyi bayramlar diliyoruz arkadaşlar. Ankara'dan aldığımız bilgi, belge, duyum bu yönde arkadaşlar. üç Temmuz'dan sonra Maliye Bakanlığı'na yani bayram dönüşü pazartesi günden itibaren geri dönük ödemeler devam edecek. Eğer bir problem çıkarsa on beşinde ödenecek arkadaşlar. Yani bir problem çıkarsa Maliye Bakanlığı bütçeyi yetiştiremezse ayın on beşinde maaşlarla birlikte ya da ayın on dördünde maaşlarla birlikte ödeneceği yönde bilgi aldık ama yüzde doksan ihtimal üç Temmuz'la yedi Temmuz arası kurumların çoğuna bu geri dönük ödemeler ödenecektir. Bilginiz olsun arkadaşlar. Durum bu şekilde. Hepinize tekrardan iyi bayramlar diliyorum. Kanala abone olup bildirim zilini açın. Hiçbir gelişmeyi kaçırmayın. Ayrıca bizi Instagram'da da takip edin. Kamu İşçi Haber Instagram sayfasına tıklayın, takip edin arkadaşlar.